Dostlar, yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için Türk futbolundaki unutamadığımız birkaç röportaj ve gafları derledik. Hadi gelin beraber bakalım. Sergen Yalçın gerçekten gençliğinde çoğumuz için hem ilham kaynağı hem de bir mizah aracı olmuştur. Özellikle röportajlarda verdiği cevaplar görülmeye değer.
Sıradan önceki başkanı tanımıyor musun? Tanımıyorum. Emin misin?
Hayır Sergen.
Ne isim senin?
Sergen.
Şu anda ilk on birde yoksun gördüğümüz kadarıyla. Yani bunu ne, neye bağlıyorsun?
Bunu şeye bağlıyorum ben. Ee, ee, <laughs> ne bağlıyorum? Bağlamıyorum. <laughs>
Galatasaray'ın Arda Turanlı, Ayhan Akmanlı dönemlerinde sezon öncesi yeni tanıtılan pembe formaya futbolcuların gayet içten tepkisini bir izleyelim bakalım.
Çok iyi bir renk seçmişiz. Bravo.
Ya sen şu formalara nasıl bakmazsın? Her sene bir rengi var ya. Heriflere malzeme veriyoruz yani. Ver siyah forma, beyaz forma, sarı kırmızı yürü.
Ne diyor? Faşo ne demektir diyor. Bir şey. Filmde yapıyor onu. Faşo ağa. Faşo ağa ne demektir diyor işte. Soruyor diyor. Bir şeydir diyor.
Yok. E Galatasaray forması nerede? Galatasaray forması nerede? Ha böyle forma olur mu abi ya? Geç
Cem Uzan İstanbulspor'un başkanı iken sahadan ciddi bir yenilgiyle ayrıldıktan sonra maç hakkında uzatılan bir mikrofona Cem Uzan adeta içine dökerek futbolculara olan kızgınlığını ve o gün takımın yarısının gözden çıkartıldığını söylemekten hiç çekinmiyor.
Bizim futbolcular için söyleyecek bir laf yok. Taraftar zaten maçtan sonra onlara yeteri kadar ne olduklarını gayet güzel laflarla ifade ettiler. O laflar benim ağzıma yakışmayacağı için ben şu anda o lafları söylemiyorum kendilerine. Ben söyleyeceğim bir şey var. İstanbulspor için transfer sezonu bugün başlamıştır. Bu takımın en az yarısı gidecek. Ve burada Turist Ömer gibi sahada gezinenler futbol kariyerlerini ben onların bitireceğim. Çünkü hiçbir kulübe satmayacağım.
Beyaz Futbol'da program devam ederken editörlerden bir tanesi arka planda bilgisayarın programa bağlı olduğunu unutmuş olacak ki farkında olmadan canlı yayında YouTube'a giriyor.
Yani savunma olarak hoca. Savunma olarak en iyi savunma oyunculardan bir tanesi. Harika bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu. Önde oynuyor. Galatasaray bir de sol tarafına öyle bir adam bulursa o zaman dörtlü defans da oynar. Dörtlü savunma da yapar. Kısacası Ne oluyor Bilal?
Onur. Onur.
Yanlış bir yere girdiniz. Hey.
Ne yapıyorsun?
Onun için arkadaşlar.
Yok yok sana demedim.
Ha.
Sergen Yalçın'ın iddia ve at yarışı tutkusunu hepimiz biliriz. Beşiktaş'ta henüz genç bir futbolcuyken ona bu konu hakkında bir mikrofon tutuluyor. Sergen'in at yarışından para kazanma tutkusu bambaşka bir seviye.
Da e, at konusunda bir hayli meraklı olduğunu biliyoruz. Herhalde bir at aldın, var mı böyle bir şey?
Hayır, at almadım da yani at yarışı oynamak bence çok normal bir şey yani. Büyütülecek bir olay değil. Bunu herkes yapıyor.
At yarışı e, oynaman para kazanmak amacıyla mı, e, bir altılıyı kazanmak amacıyla mı yoksa özel zevk olarak mı gidiyorsun?
Ya şimdi at yarışı oynayan adam zevk için oynayacağını zannetmiyorum.
Sana e, atı oynayacağına kendini oyna daha fazla para e, kazanırsın diyenler varmış.
Arda Turan'ın maç sonrası uzatılan mikrofonlara ne anlatmak istediğini biz anlayamadık. Siz anlarsanız yorumlarda bize de anlatırsanız seviniriz.
Arka, arkada arkadan vurdu. Ondan sonra ben de onu, onun peşinden gittim. Beraber birbirimize bir daha vurduk. Sonra ben bir kere daha vurdum.